Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yemin ederim ki uzun süredir hiç ama hiç bakmadığım slime'lerin kıvamına bakacağım. Şimdi ilk önce en küçüğünden başlamak istiyorum. En küçüğümüzü ilk önce tüpesini şöyle şuraya koyacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 tane ve ilk önce bundan başlamak istiyorum. Böyle birazcık bu küçük. Aa, şarjım 15'miş arkadaşlar. Bu ne? Aa, arkadaşlar şarjım yok. Annemin telefonuna ışığı açıp berbat hali göstereceğim. Ay abla teşekkür ederim. Aha elim. <laughs> Arkadaşlar. Evet, şimdi feneri yakıyorum. Aynen. Yine de birazcık karanlık olacak ama olsun yani, idare ederim. Evet arkadaşlar, şimdi bakar mısınız bunun kıvamına? Dur. Ya ben neden gösteremiyorum? Gerçekten buna dokunmak hiç istemem. Hemen diğerine geçeceğim arkadaşlar. Ay umarım diğerisinde öyle değildi. Şimdi bu var. Oo, bu bayağı bir güzel. Ben buna su katacaktım veya boraks. Ama katmama hiç gerek yok. Gerçekten inanın bana. Çok güzeller. Kıvamı falan da çok güzel arkadaşlar. Ama birazcık cıvık. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar birazcık bir şey ekledim. Ay bir şey mi oldu? Dur. Evet bir şey oldu. <gasps> Kamera düşecekti bak. En ama en saf yerim arkadaşlar. Gerçekten ve en nefret ettiğim şey birazcık, ben neden bu boraks diyorum. Buna genel olarak boraksımız olmadan önce su katıyordum. Ama şimdi boraks bittiği için su kattım. Bayağı cıvıklaştırdı. Çok kötü ama kıvamı. Ama kıvamı bilmiyorum yani. Şimdi birazcık kendisini kıvamlaştıracağım ama gerçekten hayatımda gördüğüm en berbat slime değil tabii ki de. Çünkü diğerinkini gerçekten onunki en kötüsüydü. Ay, saçlar bir de var. Bu bence kesinlikle çöplük. Bu arada arkadaşlar slimelerimizin hani başına oynaştığım tüm slime'leri diyorum ki bu tamamen çöplük. Ama atmıyorum çöplüğü arkadaşlar. Çünkü kıvama getireceğim biliyorum. En çok hangisini merak ediyorum biliyorsunuz mu? Yeni aldım ama onu gerçekten bir kere kullandım. Şimdi umarım güzel olmuştur. Yani bilmiyorum. Bence bununla hiç uğraşmayalım.
Hemen şöyle kabına koyarak, ama benim elimden çıkmıyor ki bu. Ay çok zorlandım. Hele buralara bakar mısınız ya? İzleri kaldı. Annem beni kesecek. Neyse ki çıkıyor arkadaşlar. Böyle kulüp falan olmuyor. Şey yapacağım. Yok, bir işe de yaramıyor da. Ben bunu kesin ellerimi yıkarak yapmam lazım ama kalkmak da istemiyorum arkadaşlar. <gasps> Saçım mahvoldu. Oha! Ya. Yemin ederim daha yeni banyodan çıkmıştım. Saçlarımı taramadan dedim ki bir videonu artık bitireyim. Mahvettim saçlarımı ya. Ay çıkmıyor. Ay çıkmıyor. Çıkmıyor, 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 çıkmıyor. Bir şey söyleyeceğim. Birazcık çıktı ama. Ama birazcık işte tamamıyla çıkmıyor ki. Çıkmıyor. Ay sinirlendim, dur. Böyle yapalım. Neyse zaten arkadaşlar ellerimi yıkamaya gideceğim bunları. Tabii yani şey yapmam lazım. Silip falan yapmam lazım. Bir şey hallederim işte. Evet arkadaşlar birazcık gitti ama yine de ama yani birazcık tabii kaldı. Tamamdır. Şimdi sırada var. Bu yeni aldığım slime, mor slime'imiz. O kıvamı muhteşem ya. İşte bu be. Oha. Kıvamı ciddi mi çok güzel. Yeni aldım arkadaşlar, sonuçta nasıl olacak? Diğerleri gibi berbat mı olsun? Seni sevdim canım benim. Videodan sonra kesinlikle bunu tercih ediyorum. Kesinlikle yani. Ama birazcık sertleşmeleri var. Ama harap olunca da böyle iç içe giriyor. Böyle oluyor. Ama yani benimki yani ondan olmadığı için çok güzel oldu. Tamamdır. Bunu da kıvamı, yani bunu da artık kıvamını bildiğimize göre şimdi geçeceğiz sonuncuya.
Bunu hatırlayanlar var mı? Çok merak ediyorum. Makyajla yaptım. Bunu özellikle sakladım, yani atmadım çöpe. Özellikle sakladım ki böyle bir video çekeceğimi biliyordum çünkü. Evet, kendimi de tutamadım. Çektim. Umarım berbat olmazdır ellerim. Çünkü makyaj falan olabilir. Ama olmuyor arkadaşlar. Ay çık. Çıkmıyor. Yanımda da babam uyuyor arkadaşlar. Barıya da bilmiyorum. Konuşamadım. Yani idare eder. Ama diğerlerine bakarsak kesinlikle bunu tercih ediyorum ama tabii yani yenisi bunun kıvamı birazcık, evet, farklılaşmaları var ama birazcık da aynı yani kıvamı. Ama birazcık da kötü. Hani şeylik gelmiyor. Hatta böyle yapacağım arkadaşlar. Bunu da çıkartacağım. Tamam mı? Sakın karıştırayım falan diye bir düşünmeyin. Bakacağım. Ama şimdi gerçekten hakkını yemeyelim. Bu da güzel ama gerçekten hiç hakkını yemeyelim. En çok bu güzel. Jöle renginde şeffaf, çok güzel. Ama birazcık löpçük gibi arkadaşlar. Ciğer gibi yani. Ciğer bir rengi de var. Ben bunu sevmedim mesela. Çünkü bunu çöpe atacağım. Yırtılmıyor da ama yırtıldı. <laughs> Ay yırtılmıyor da derken yırtıldı diye. Böyle bir şanssızlık yok. Birazcık çabuk olmam lazım çünkü birazdan markete gideceğiz arkadaşlar. Bayağı bir uzun yolculuğumuz var. Seslere bakar mısınız? Evet. Yırtılmadan çok güzel slime'ımızı da açtık. Şimdi sese bakma zamanı. Kameramızı her tarafına kaplayan slime'ımız işte ortada. Şimdi hop. Oo. <laughs> Ama birazcık oldu şimdi seslere. Böyle ben videolara bakarken slime videolarını böyle yapıyorlar. Hiç rahat değil. İnsan gibi işte böyle yapın yani. Böyle yapın işte yani. Böyle yapıyorlar Japonlar. Bu arada bilmiyorum Japon mu erkek şey miler. Bilmiyorum yani. Al saçlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve diğer videolarımda görüşürüz. Bu efsane videolarımı beğendiniz mi? Çok merak ediyorum ve lütfen yorum kısmına, yani yoruma açık videolarımın altına yazabilirsiniz. Evet, yani böyle siz de yorumları yazın. Hangi slime'ı daha çok beğendiniz? Hoşçakalın. Bu ne ya? Aa, burada bir şey var. Heh, bu mu? Arkadaşlar, kamerada burada bir şey gözük gösteriyor. Ha, masa. <laughs> Arkadaşlar, bir anda deliliğim tuttu işte. Hoşçakalın arkadaşlar.